Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 15 Ekim 2022. Bugünkü yayınımızda Afrin ve çevresinde gelişen olayları irdeleyeceğiz. Biliyorsunuz orada çeşitli çatışmalar yaşanıyor. Bir mizansen mi? Bu mizansen Türkiye tarafından mı düzenleniyor? Yoksa gerçekten orada bir çatışma mı var? Neler oluyor? Türkiye 2018'den itibaren Afrin'i işgal altına almıştı. Afrin sadece kent merkezi değil, çevresi ve başka yerleşkeler de işgal altındaydı. Örneğin Azaz, Mare, Cerablus'a kadar bu hat tümüyle Türkiye ve Türkiye'nin besleyip eğittiği grupların işgali altında idi. Halen de bu işgal devam ediyor. Fakat son günlerde İdlib'de hüküm süren ve Türkiye'nin hem Rusya'nın hem Birleşmiş Milletler'in hem Amerika'nın hem Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesine aldığı Nusra ve yeni ismiyle, tabi bunlar isim değiştirdiler, Hayat el Tahrir el-Şam, bu grup ki bunlar El-Kaideci biliyorsunuz ve birçok IŞİD mensubu, IŞİD çetesi de IŞİD dağıtıldıktan sonra ya da püskürtüldükten sonra bunlara katılmış, bu isimle orada faaliyet sürdürüyorlar. Bu grup yani Nusra, El-Kaideciler ve tabi bunların himayesi altındaki gruplar İdlib'den Afrin'e doğru yayılmaya başladılar. Daha evvel de Afrin'in güneyindeki bazı ilçeleri almışlardı. Cendres ve benzeri yerleri almışlardı. Afrin'e dayanmışlardı ve Afrin kent merkezine de girdiler. Sadece buraya girmekle yetinmediler. Başka yerlere de saldırıyorlar. Bab, Mare, Azaz bu hatlar da şu anda bunların taarruzu altında ve öyle anlaşılıyor ki Cerablus'a kadar Hayat Tahrir el-Şam örgütü yani El-Nusra yani El-Kaide yani IŞİD buralara kadar gelecek. Peki bu niye böyle oluyor? Bu durum Türkiye'nin himayesi altında mı gelişiyor? Yani bu plan nerede yapıldı? Ankara'da mı yapıldı? Eğer Ankara tarafından yapıldıysa Ankara'nın bundan hesabı nedir? Yani Türkiye niye böyle bir şey yapıyor? Çünkü biliyorsunuz Türkiye 2018'de bir grup kurmuştu. Yani bir Suriye Milli Ordusu goya. Hatta Erdoğan bir mitingde dedi ki Türkiye, Türk milleti için nasıl ki Kuvayi Milliye, yani Kuvayi Milliye biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran gruptur. Kuvayi Milliye nasıl bizim için önemliyse, bizim için neyse bu Suriye Milli Ordusu da Suriye için, Suriye halkı için odur dedi. Yani yeni Suriye'yi bu gruplarla birlikte kurulacağını veya bu grupların Suriye'nin geleceğini, Suriye halklarının geleceğini temsil ettiklerini açık açık söylemişti. Ne zaman söylemişti? 2018'de, 2018 biliyorsunuz işte Saldırıldı Afrin'e. Mart 18'de Afrin kent merkezi Türkiye ve işte bu birlikte hareket ettiği gruplar tarafından işgal edildi. Şimdi tabii bu grup kimden oluşuyordu? İşte Özgür Suriye Ordusu ve Türkiye'ye bağlı başka gruplar, yani işte Cephe El-Şamiye grubu ki bugün şu anda bu çatışmaların bir tarafı, önemli bir tarafı budur. İşte Türkiye'ye doğrudan bağlı El Hamzat Tümeni, Şah Sultan Süleyman veya Süleyman Şah Tümeni, Türk İslam Partisi, Türkistan İslam Partisi, bunlar doğrudan Türkiye'ye bağlı olan gruplar var. Yani işte El Hamzat, Şah Süleyman, Türkistan İslam Partisi ve bu grupların altında başka gruplar da var. Yani öyle karışık bir durum ki örneğin Cephet el-Şamiye deniliyor. Bu bir koalisyon aslında. Yani bir çatı örgütü. Fakat bu çatı örgütünün altında başka örgütler de var ve bu örgütlerin tümü son tahlilde Selefi ama başka amaçları olan, yani birbirlerinden biraz farkları olan, zaman zaman rant için, zaman zaman başka sebeplerden dolayı çatışan gruplardır. Onun için tek tek böyle ayrıntılara girip bu isimleri hepsini irdelemek gerekmiyor. Çok da işte bu şey detaya girince konu dağılıyor. Konuyu dağıtmamak için özetlemeye çalışacağım birkaç dakika içerisinde. Şimdi Türkiye işte Özgür Suriye Ordusu'nun artıklarını, bazı IŞİD'çileri, işte El-Hamza Tümeni, Şah Süleyman, Sultan Süleyman Tümeni ve Cephet el-Şemiye gruplarını bir araya getirerek SMO yani Suriye Milli Ordusu'nu kurmuştu. Bu Suriye Milli Ordusu Türkiye'nin Afrin, Cerablus, Mare, Azaz, Bab bu gibi buralarda ve hakeza yani 2019'dan itibaren Serekaniye ve Tal Abyad'da da, yani Fırat'ın doğusunda da Türkiye'nin doğrudan ittifak ettiği gruplar, Türkiye'nin muhatabı ve Türkiye bunlara dolar bazında maaş da ödüyor. Şimdi bu bir grup ama Nusra ve yeni ismiyle Heyet-el Tahrir Şam, bu gruplar da ayrı, yani bunlar daha işte El-Kaideci ve bunlar daha işte Selefist, daha aşırı işte aşırı grupları temsil ediyorlar. Yani bunların içerisinde işte eski IŞİD'çiler de var. Sonuçta bunlar da İdlib ve çevresinde, yani İdlib merkezde ve çevresinde ki bu Heyet-i Tahrir Şam'ın alt grupları da var. Örneğin mesela Ahrar al-Şam, yani şu anda aslında cepheye sürülen, yani Afrin'de cepheye sürülen Ahrar al-Şam'dır. Ama bu Ahrar al-Şam, Nusra'nın ya El-Kaide'nin Hayat Tahrir el-Şam'ın bir alt örgütü. Bunlar İdlib ve çevresinde hakimdiler ve bunlar da Türkiye ile bir çeşit ilişki içerisindeydiler. Ve dikkat ederseniz bu Haziran ayında Mevlüt Çavuşoğlu Suriye ile görüşürüz, görüşebiliriz, konuşabiliriz türünde bir açıklama yapınca ne oldu? Türkiye'nin milli ordusu bünyesindeki bazı gruplar itiraz ettiler. Türkiye bunu bastıramadı. Nereden yardım istedi? İdlib'den. Kimden? Heyet Tahrir al-Şam'dan yardım aldı ve Heyet Tahrir al-Şam çünkü daha baskın, daha organizeli ve gelip orada bu grupları dağıttılar. Şimdi tabii son günlerde işte bir takım çatışmalar yaşanıyor ve başta söylediğim gibi İdlib'den gelen bu gruplar Afrin'i, çevresini ve Afrin kent merkezini işgal altına aldılar. Şimdi olay şu: Türkiye'nin milli ordusu, yani Suriye Milli Ordusu ikiye bölündü. Bir tarafta Cephet el-Şamiye ve Cephet el-Şamiye himayesindeki gruplar, bir taraftan da El-Hamzat, Şah Sultan Süleyman ve Türkistan İslam Partisi. Yani Türkiye'nin bu üç grupta Türkiye'ye, MİT'e doğrudan bağlı gruplardır. Ve bunlar Heyet el-Tahrir el-Şam'la birleştiler ve Cephet el-Şamiye'ye karşı tavır aldılar. Cephet el-Şamiye daha çok Selefi Arapları temsil eden bir gruptur. Yani Selefi Araplardan oluşan bir gruptur. Bu El-Hamzat, Şah Sultan Süleyman, Türk İslam Partisi falan, bunlar da Türkmenlerden, Uygurlardan ve Türkiye'nin himayesinden, yani Türkiye üzeri oraya gitmiş çeşitli gruplardan, unsurlardan oluşan kişilerdir. Ve tabi Al-Nusra, Al-Kaide daha karışık bir şeydir. İşte Suriye Arapları var, Irak Arapları var, Mağrip Arapları var, başka yerde Araplar var, Türkler var, işte Kafkasya'dan gidenler var. Yani bir nevi Al-Kaide'nin işte oradaki oluşumu. Ve Türkiye Suriye ile anlaşmak istiyoruz. Haftada bir neredeyse artık biz Suriye ile anlaşmak istiyoruz. Tayyip Erdoğan Beşar Esad'la görüşmek istiyor dedikçe Türkiye'nin oluşturduğu Suriye Milli Ordusu içerisinde bir huzursuzluk başladı. Özellikle de Arap Selefilerde, ki bunları az önce söylediğim gibi temsil eden de Cephet el-Şamiye'dir. Ve Cephet el-Şamiye asla Esad'la uzlaşılmayacağını, İşte Suriye'ye karşı, yani mevcut Suriye rejimine karşı savaşacağını vesaire söyledi ve daha önce Türkiye'yi de protesto etmişlerdi çeşitli şekillerde. Türkiye bunları kontrol edemeyeceğini anladı. Bunları kontrol edemeyeceğini anlayınca adeta küçük çetelerini büyük çetelere yedirmeye başladı. Yani o zaman dedik işte siz benimle olmuyorsanız buyurun Heyet Tahrir Al-Şam gelip sizi yutar. Yani Heyet Tahrir Al-Şam çeşitli olayları bahane etti. Tabii işte geçtiğimiz günlerde bir işte onların bir gazeteci gibi bir elemanı ve eşiyle birlikte öldürüldü. Sonra bu bahane edilerek çatışmalar başladı ve çatışmalar yayıldı ama bu bir gerekçeydi, bir bahaneydi. Yani bu plan uzun bir süredir yapılıyor. Eylül ayından beri MİT'in bu yapılarla çok önemli toplantılar yaptığı ama bazılarını ikna edemediği belirtiliyor. Şimdi böyle olunca yani Türkiye bir taraftan işte Beşar Esad'la anlaşmak istiyor ama bu yapılar karşı çıkınca Türkiye bunların onlara önümüzdeki süreçte engel teşkil edeceğini gördü. Bunu gördü. Ama diğer yandan Türkiye Esad'la konuşmak istiyor fakat Esad bir şart koşuyor. Diyor ki siz önce bu çetelerinizi dağıtın veya Afrin'den ve o diğer işgal edilmiş yerlerden çekilin. Ve Türkiye şu anda işte burada artık biz yokuz demeye götürecek süreci. Yani bunu buraları Heyet Tahrir Al-Şam'a peşkeş çekerek biz yokuz ki onlar var diyecek. Dikkat edin, şimdi bir görüntü izleyeceğiz. Afrin merkezde şu görüntüyü. Bakın bu görüntüler Afrin merkezden çekilmiş, dün çekilmiş ve bunlar Türk araçları üzerine Türk bayrakları var ve Heyet Tahrir Al-Şam gelince bunlar çekiliyorlar. Yani hiçbir mermi sıkmıyorlar, çekiliyorlar. Burası Afrin merkezdir, çekip gidiyorlar. Yani tabii daha sonra başka şekilde oraya gelirler gelmezler, bu başka bir konu. Çünkü sonuçta Heyet Tahrir Al-Şam Türkiye ile anlaşarak buraya geliyor. Şimdi Heyet Tahrir Al-Şam Türkiye Cephe Şemiye, işte Türkiye'ye bağlı El Hamzat'tır, Şah Sultan Süleyman'dır, Türkistan İslam Partisi'dir vesaire. Bunlar çeşitli görüşmeler yaparak anlaşamadılar ve dolayısıyla Türkiye'den yani kayıtsız şartsız Türkiye'ye bağlı olan bu grupları onlardan ayırdı. Düşünün, düne kadar El Hamzat, Şah Sultan Süleyman, Türkistan İslam Partisi bunlar Cephet Şemiye ile birlikte Suriye Milli Ordusu'nu oluşturuyorlardı. Ama şimdi sırtını buraya, sırtını Suriye Milli Ordusu'na verdiler. Yani Suriye Milli Ordusu diye bir şey kalmadı. Cephet el-Şamiye'ye sırtını verip Ahrar Şam'la Cephe Şemiye'ye karşı savaşıyorlar. Yani dün Türk askerleriyle birlikte Afrin'e saldıran işte El Hamzat, Şah Sultan Süleyman elemanları ve Cephet el-Şamiye elemanları bugün çatışıyorlar.
Fakat işte asıl büyük abileri Ahrar al-Şam'dır. Ahrar al-Şam da Al-Hamzat ve Şah Sultan Süleyman'la, yani Türkiye'nin doğrudan yönlendirdiği gruplarla hareket ediyor. Yani özetle Türkiye onlara dedi ki eğer siz bizimle olmuyorsanız o zaman siz Cephet al-Şam, pardon siz Ahrar al-Şam'la o zaman muhatap olmak zorundasınız dedi ve Cephet al-Şamiye, yani Suriye Milli Ordusu'nun en önemli bileşkesi şu anda Ahrar al-Şam'la çatışıyor veya çatışıyor gibi gözüküyor ve Türkiye'nin yönlendirdiği Al-Hamzat Şah Sultan Süleyman da Ahrar al-Şam'la beraber eski arkadaşlarına saldırıyorlar ve bunları Afrin'den süpürdüler. Şimdi Bab, Cerablus'a kadar da gelmeleri düşünülüyor. Peki Türkiye neden böyle bir şey yapıyor? Şimdi Türkiye bir, az önce söyledim, tekrar oluyor biraz ama tam meseleyi anlamak için biraz tekrara belki ihtiyaç var. Türkiye bir, bunlara dedi ki tamam o zaman siz bizim dediğimize uymazsanız, çünkü Türkiye bunları potansiyel tehlike olarak, çünkü yani pimi çekilmiş bir bombadır bunlar Türkiye'nin bahçesinde. O zaman siz Ahrar Şam'la muhatap olmak zorundasınız. Dolayısıyla şu anda orada küçük çeteleri büyük çeteye Ahrar Şam'a yediriyor. Ve Ahrar Şam sadece artık İdlib'de kalmayacak, Afrin'de de olacak, Bab'ta da olacak, Mare'de de olacak, Azaz'da da olacak, Cerablus'a kadar gelecek. Şimdi Türkiye Cerablus'a kadar gelen bir Ahrar Şam'la zaten çatışmıyor. İdlib'de de çatışmıyordu ama terörist olarak görüyor. Terörist örgütler listesinden çıkarılması için alttan alta bir çalışma da yürütüyorlar. Ola ki ileride isimlerini de değiştirebilirler. Kimse de aslında buna tepki göstermiyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Rusya, Amerika, hiç kimse şu anda Ahrar Şam, yani terörist olarak gördükleri Ahrar Şam'ın bu kadar yayılmasına karşı hiç tek bir kelime etmiyorlar. Belki ortak bir senaryo da var, onu bilemiyoruz. Önümüzdeki günlerde netleşecek ama Türkiye işte Suriye'ye de diyor ki evet ben yokum, yani benim yönlendirdiğim gruplar yok. Bunlar dağıldı zaten. Ahrar Şam'dır. Dolayısıyla Ahrar Şam'ı biz de terörist olarak görüyoruz. Ahrar Şam'a karşı savaşabiliyorsanız buyurun savaşın diyor, diyecek. Yani Türkiye aslında Beşar Esad tarafının siz çekilin, çetelerinizi dağıtın talebini bir şekilde yerine getirmiş gibi düşünüyor veya böyle yaparak bunu Şam'a da yuturacağını düşünüyor ve tabii ki en önemli hesabı Türkiye işte Esad'la birlikte Kürtlere karşı birleşmek istiyor. Ola ki önümüzdeki süreçte böyle bir anlaşma olursa, Türkiye ve Şam yönetimi Kürtlere karşı birlikte hareket ederlerse o zaman Türkiye ve Şam aynı zamanda Ahrar Şam'a karşı da, yani İdlib, Afrin ve bu Fırat'ın batısındaki yerlerde ona karşı da birlikte hareket edebilirler. Türkiye'nin böyle bir doğrudan harekete gireceğini düşünmüyorum ama Türkiye böyle bir vaatte bulunabilir. Yani Şam yönetimini manipüle etmek için. Dolayısıyla Türkiye şu anda bu planını yerine getirmek için, yani küçük çeteleri devre dışı bırakmak için daha büyük bir çete yapılanmasına yol açıyor ve aynı zamanda bu durumla Şam yönetimine de aslında bir mesaj daha veriyor. Yani işte birinci mesaj dediğimiz gibi biz bak çekildik, bizim gruplar yok, Ahrar Şam'dır, onunla baş ediyorsanız edin. Ama diğer yandan da bizimle anlaşmazsanız bak Ahrar Şam işte buraya kadar geldi, bütün Fırat'ın batısını kontrol ediyor. Halep'e de dayanabilir, İdlib'de yani daha da şey yapabilir. Yani Şam yönetimini tehdit de ediyor. Yani kendisine muhtaç etmek için aslında Ahrar Şam'ın önünü açarak Şam yönetimi bir bakımda ya uzlaşma ya da işte Ahrar Şam üzeri savaş şeklinde tehdit ediyor. Ve aynı zamanda Türkiye bununla birlikte sadece Şam'ı da tehdit etmiyor, Kürtleri de, Rojava'yı da tehdit ediyor. 2014 yılında IŞİD eliyle kurmak istediği kara kuşak, işte IŞİD'i ta Kobane'ye kadar getirdiler. Tal Abyad'da da vardı. Başka yani Musul'dan Rakka'ya kadar götürdüler. Gitti IŞİD oraya kadar ve bu şekilde IŞİD yani kara kuşak, kara bir çember şeklinde Rojava kuşatılmıştı. Şimdi bu defa bu Fırat'ın doğusunda oluyordu. Başarılamadı. Şimdi Fırat'ın batısından doğusuna doğru bir kara çember, kara kuşak projesinin de hesabını yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani durum bundan ibaret özetle. Türkiye şu anda bu olup bitenler Türkiye'ye rağmen olmuyor. Türkiye'nin himayesinde gerçekleşen gelişmelerdir. Afrin şu anda artık Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu değil, Türkiye ve Ahrar Şam, yani Türkiye'nin bize terörist olarak gördüğü bir grubun işgali altındadır. Türkiye ve Türkiye'nin terörist gördüğü Al-Nusra'nın işgali altındadır. Sadece Afrin değil, etrafındaki ilçeler, Bab, Cerablus'a kadar bunlar gelecekler ve öyle anlaşılıyor ki Türkiye bu hamleyle hem Şam yönetimini kendisine bir şekilde ya zorla ya anlaşarak, uzlaşarak kendisine muhtaç etmek istiyor. Hem de Rojava üzerine bir tehdit daha yaratmak istiyor. Şimdi burada tabii Suriye'nin ve HTŞ'nin, yani Heyet Tahrir al-Şam'ın da hesaplarını irdelemek gerekiyor. Suriye zaten İdlib'de bunların arındırılmasını istiyor ama Rusya ve İran olmadan bunu yapamıyor. Şimdi bu grup, yani Heyet Tahrir al-Şam sadece artık İdlib'de değil Afrin'de de var ve Cerablus'a kadar geliyor. Yani Fırat suyunun kenarına, Koban'a yakınlarına kadar geliyor. Dolayısıyla Suriye ordusunun tek başına bunlarla mücadele etmesi mümkün değil. Rusya da Ukrayna meselesinden dolayı zordadır. İran ne yapacak belli değil. Dolayısıyla Suriye'nin karşı bir atak yapması şu anda zor gibi görünüyor.
Yapsa bile başarılamaz. Belki İran devreye girer. Bunu takip etmek lazım. Ama Hayat Tahrir el-Şam da şunu düşünüyor. Hayat Tahrir el-Şam günün sonunda Türkiye tarafından satılacaklarını biliyorlar ve olabildikçe Türkiye'nin işine gelecek hamleler yapıyorlar. Türkiye ile karşı karşıya gelmiyorlar. Dolayısıyla da şu anda eğer onlara yönelik potansiyel Türkiye, Rusya, Suriye operasyonu kaçınılmaz ise bir sene sonra, 2 sene veya başka bir zamanda, o zaman bunlar sadece İdlib'le değil daha geniş bir coğrafyaya yayılarak şimdiden mevzi kazanmak istiyorlar. Yani Türkiye'nin şu anda zor durumunu kendi lehlerine Türkiye'nin de konjonktürel olarak işine yarayacak hamleler yapıyorlar. Yani Hayat Tahrir el-Şam'ın hesabı da burada budur. Sadece artık İdlib'de değil, Fırat'ın hemen hemen tüm batısındaki tüm Suriye-Türkiye sınırında artık vardır veya olacaktır. Bu da Hayat Tahrir el-Şam için stratejik bir adımdır. Türkiye ile ilişkileri götürebildikleri kadar götürecekler ama götüremedikleri zaman da o zaman Türkiye ile ve işte Suriye ile bir savaş kaçınılmaz ise, ki Suriye ile bir savaş kaçınılmaz olur, o zaman bu daha geniş bir cephede olmuş olur. Şimdi bu durum Kürtlere neyi getirir? Bir, Kürtlere ciddi bir tehdit getirir. Bir kere Şehba üzerine ciddi bir basınç oluşturur. Yani bu Hayat Tahrir el-Şam, IŞİD, Nusra artık adı neyse, bu işte Türkiye buralara operasyon düzenlemek istiyordu. İran, Rusya izin vermediler. Özellikle İran, Türkiye artık bunlar bana rağmen yapıyor diyebilir. Dolayısıyla Türkiye aslında Şehba'ya yönelik yürütemediği işgal saldırısını Hayat Tahrir el-Şam'la yürütebilir. Bir bu. İkincisi Rojava'nın, Fırat'ın doğusu için, özellikle Kobani bölgesi için ve güney hattında hatta Rakka'ya kadar bile burası üzerine de bir basınç oluşturabilir. Bu da bir tehdittir. Ama aynı zamanda Kürtler için bir avantaj da sağlıyor. Artık Afrin ve çevresindeki bütün YPG operasyonları meşru oluyor. Çünkü orada hem Türkiye'nin hem Rusya'nın hem Suriye'nin hem İran'ın hem Birleşmiş Milletler'in hem Avrupa Birliği'nin hem Amerika'nın terör örgütleri listesinde olan bir örgüt orada var ve YPG orada bütün operasyonları meşrudur. Eski operasyonları da meşruydu elbette ki. Yani işgale karşı o operasyonlar da meşruydu. Ama Amerika, Rusya, diğer güçler bazen Türkiye, Türk güçlerine karşı Bir şey yapmasanız iyidir, yapmayın falan diyorlardı, kınıyorlardı hatta. Ama şimdi orada kendilerini de terörist olarak gördüğü bir yapı gelmiş, yerleşmiştir. Dolayısıyla bu YPG'ye askeri açıdan da orada çeşitli atraksiyonlar, manevralar, operasyonlar yapma anlamında YPG'ye bir ön açıyor, meşruiyet sağlıyor, zemin sağlıyor. Fakat gelişmeler gösteriyor ki Suriye meselesi Türkiye'nin eliyle tekrar neredeyse savaş anlamında sil baştan yapılıyor. Yani bütün bu olup bitenler yakın bir zamanda ne Suriye'nin genelinde, ne Rojava'da, ne Fırat'ın doğusunda, ne de Fırat'ın batısında hiç kimse için çok böyle siyasi barışçıl bir ortama gebe değil, daha şiddetli çatışma potansiyeli her zamankiden daha fazladır diye düşünüyorum. Umarım yani biraz karışık oldu. Biz elbette ki takip ediyoruz. Daha muğlak noktalar da var. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler de olabilir. Takip edip sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.